Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere yine tek sıradan oluşan boncuklu bir model hazırladım ve hazırlarken bu iki rengi kullandım. Hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelin ipini sütlü kahve arkadaşlar, sütlü krem, sütlü kahve karışımı bir, şey, bir renk arkadaşlar. Ve boncuğum da pembe, turuncuya yakın bir renk. Ben modeli hazırlarken bu iki rengi kullandım. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz. Tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Ben yirmi bir numarayı kullanıyorum. Sizin elinizde yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih sizlerin. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sürçülisan edersem affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, hazırladığım modelim de böyle bir model. Şöyle gördüğünüz gibi tek sıradan ve boncuklu ve güzel duran bir model oldu yine. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi bağladıktan sonra üç tane zincir çekerek ilerleyeceğim. on kez ilerledim ben iki motifin arasında. Ardından yuvayı oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi kez ilerlemişim. Şimdi üç tane zincir çekerek devam edeceğim. Hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlayacağım. üç zincir ve sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Hemen sıradakine giriş yaparak ve bununla üç kez ilerlemiş oldum. üç kez ilerledikten sonra şimdi yedi tane zincir yuva olacak arkadaşlar. üç, dört, beş, altı ve yedi. Modeli ters çevirdim. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. İpimi aldım, çektim ve şöyle ilmeğimden çıkarttım. Yarım sık iğne işlemiyle bağladım. Modeli ön yüze aldım. Yuvaya yarım sık iğne işlemiyle giriş yapacağım yeniden. Ve kapattıktan sonra şimdi on bir tane zincir çekerek devam ediyorum. Zinciri gevşek tutmamaya çalışalım arkadaşlar. Zincirli modellerin tümünde aynı işlemle yapmanızı öneririm. Ve on bir tane zinciri oluşturduktan sonra yuvaya giriş yaptım ve yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden on bir tane zincir çekerek devam edeceğim. dört, altı, sekiz, on ve on bir ve giriş yaptım. Yeniden yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden on bir tane zincir çekerek devam ediyorum. altı, on ve on bir. Ve giriş yaptım. Yine aynı şekilde yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Kapattıktan sonra şimdi beş tane zincir çekerek devam edeceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. üç tane pırpır yaptım arkadaşlar ve modeli ters çeviriyorum. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. beş tane zinciri tepesine sık iğne ile bağlayacağım. Ama yarım sık iğne işlemiyle arkadaşlar. Şöyle şu şekilde kapatınca tam sık iğne, ama ipimi alıp şöyle giriş yapıyorum. İpi alıp çektikten sonra yarım sık iğne işlemi diyoruz bu işleme. Ve kapattıktan sonra şimdi on bir tane zincir çekip yuva oluşturacağım. sekiz ve on bir. Ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Yine yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Şimdi şu bölümünü yapacağım arkadaşlar. Ve oluşturduğum yuvaya yine yarım sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Şimdi bir ve iki zincir giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. iki zincir ve giriş yaptım. Boncuğu almam lazım. Sık iğne ile kapattım. sekiz tane pırpır yapacağım. Her biri iki zincirden oluşan ve dört oldu. beş, altı, yedi. Şunu yeniden almam lazım. Ve bu sekiz oldu. sekiz tane pırpırı oluşturduktan sonra şimdi beş tane zincir çekerek on bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapatmıştım arkadaşlar. Oraya giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra şimdi öncelikle beş tane zincir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zinciri oluşturduktan sonra boncukla devam edeceğim. altı tane boncuk kapatacağım öncelikle. Ve altı boncuk kapattıktan sonra bir zincir ve yeniden bir boncuk, tekrardan bir zincir ve bir boncuğu tabiri caizse altı boncuğun göbeğine yerleştirdim arkadaşlar. Kolay bir şekilde yerleşiyor arka taraftan. Ve altı boncuğu ortalıyorum. üç sağda üç solda kalacak şekilde giriş yaptım tepeden ve sık iğne ile kapattım. Ve şimdi on üç tane zincir çekerek devam edeceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane zinciri oluşturduktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum ve yine yarım sık iğne işlemiyle kapatacağım. Şimdi bir, iki ve üç zincir sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Yine on kez ilerleyeceğiz arkadaşlar.
on kez ilerledikten sonra yeniden yedi tane zincir oluşturarak yuva, yuva yapacağım. Bir tane daha yapsam diye şu anda düşünüyorum. Şöyle bakayım. iki, dört, sekiz kez ilerlemişim. on kez ilerliyoruz. Bu arada siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz sayıyı çoğaltıp veya azaltabilirsiniz arkadaşlar. Azaltırsanız daralt-, daraltacaksınız ara boşluğunu. Sayıyı çoğaltsanız da ara boşluğunu genişletmiş olacaksınız. Ve şimdi on kez ilerledikten sonra yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım. Ve modeli ters çevirdim. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Modeli ön yüze çevirdim. Yine yarım sık iğne işlemiyle giriş yaptıktan sonra şimdi hemen on bir tane zincir çekerek devam edeceğim. Bunu da yapacağım arkadaşlar. on ve on bir. üç tane on bir zincirden oluşan pırpır yapıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Yuvaya giriş yaptım ve kapattım arkadaşlar. üç tane yaptıktan sonra şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen ters çeviriyorum. Sıradaki on bir zincirden oluşan bölme giriş yapıyorum. Yine tepesini yarım sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi on bir tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım. altı, sekiz, on ve on bir. Ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle ve modeli ön yüze çevirdim. on bir tane zincirden oluşan bölme giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle ardından bir ve iki zincir giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. bir ve iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. sekiz tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Modelimiz hem güzel hem kolay arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah sizler de beğenip yaparsınız.
Boncuklu model seven arkadaşlarımız eminim bunu da seveceklerdir. Ve sekiz tane pırpır oluşturduktan sonra şimdi aynı işlem beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle. Ve ardından beş tane zincir çekerek devam edeceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincir oluşturduktan sonra şimdi öncelikle altı tane boncuk arkadaşlar. Hemen boncuğumu alayım. Ve altı boncuğu kapattıktan sonra ardından bir zincir ve bir boncuk, yeniden bir zincir ve bir boncuğu altı boncuğun göbeğine yerleştiriyoruz, yerleştiriyoruz arkadaşlar tabiri caizse. Altı boncuğu kapatırken sık kapatmayacağız arkadaşlar. Sık kapatırsanız bir tane boncuğu göbeğe yerleştirirken ipinizi koparabilirsiniz, zorlanırsınız. Gevşek de olmayacak. Gevşek olursa da istediğiniz gibi durmaz. Ne sık ne gevşek arkadaşlar. Ortasını bulacaksınız. Ve şimdi on üç tane zincir çekerek devam ediyorum. dört, altı, sekiz, on, on iki ve on üç. Ve şimdi yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Ve tekrardan yarım sık iğne işlemiyle on üç tane zinciri yuvaya bağladım. Şimdi üç tane zincir, hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Tekrardan on kez ilerledikten sonra yedi tane zincir çekerek yuvayı oluşturuyoruz. Ve ardından devam ediyoruz arkadaşlar. İşlem bu şekilde. Şöyle modeli göstermek istiyorum. Sizinle birlikte iki tanesini yapmış oldum. Gerçekten yine çok güzel duran bir model oldu. Boncuklu model seven arkadaşlarımız dediğim gibi eminim bu modeli de seveceklerdir. Modelimiz bu şekilde yapım aşaması olarak. Ve ben modeli hazırlarken sizler için bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini ayarlayacaksınız. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih yine sizlerin. Gördüğünüz gibi modelimiz hem zarif hem güzel duran bir model oldu arkadaşlar. Bu arada model şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracaktır arkadaşlar. Ütüleyince de nemli bir bezle ütülemenizi tavsiye ederim. ederim. Tersten nemli bir bezle ütülerseniz daha güzel sonuç alırsınız. Tüm oya modellerinde aynı işlemi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde.
Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.